İnatçı Kirpi Mina. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağıya indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi. Kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa seksen altı. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela kirpim Mina. Bir bilseniz ne kadar inatçı. İnatçı kirpi mi olurmuş demeyin. Vallahi de inatçı, billahi de inatçı. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Bir akşam inat etti uyumamakta, gözlerinden uyku aksa da. Yatmam da yatmam, yatmam da yatmam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur uyusan azıcık. İstemiyorum dedim anlasanıza. Yatmayacağım bugün yatağımda. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir günde uyumayı versem sanki. Fare Tuna, olmaz dedi. Uyuyup büyüyecek, büyüyünce ne istersen onu yapacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından fırlattılar doğruca yatağa. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Yatmak istememek de haklıydı hayvancağız. Bu sabah eve yeni yataklar aldım. Balık Sefa ya da kurbağa Eda yatar sandım. Kedi, köpek, fare, kuş, örümcek ve sinek. Onlar da yatsa olurdu. Ama bir kirpiyi su yatağına yatırmak da nereden çıktı? Başka bir gün tutturdu bizim kirpi oynamayacağım diye. Oynamam da oynamam, oynamam da oynamam. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur bizimle oynasan azıcık. İstemiyorum dedim anlasanıza. Oynamayacağım bu oyunu asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir günde oynamayı versem sanki. Sinek Feza, olmaz dedi. Oynayıp eğlenecek, eğlenince mutlu olacaksın. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından zorla aldılar aralarına. Birdir bir oynama. Hay Allah, siz ne yaptınız? Ne diye Mina'yla inatlaştınız? Oynamak istememek de haklıydı hayvancağız. Sessiz film olsa tamam, saklambaç belki. Ama bir kirpiyle birdir bir oynamak çok tehlikeli. Yılbaşında tutturdu bizim kirpi giyinmeyeceğim diye. Giyinmem de giyinmem, giyinmem de giyinmem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur şık giyinsen azıcık.
İstemiyorum dedim anlasanıza. Şık kıyafetlerle rahat edemiyorum asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur şık olmayı versem sanki. Örümcek Rıza olmaz dedi. Giyinip süslenecek, herkese güzel görüneceksin. Tuttukları gibi Mina'yı kollarından bacaklarından zorla giydirip süslediler tepeden tırnağa. Hay Allah, biz ne yaptık? Ne diye minatla, Mina'yla inatlaştık? Giyinmek istememek de haklıydı hayvancağız. Keşke fileden yapılmış bir kıyafet bulsaydınız. En güzel giysileriniz mahvoldu. Yazık. Partide fotoğraf çekilirken tutturdu bizim kirpi. Gülümsemeyeceğim diye. Gülümsemem de gülümsemem, gülümsemem de gülümsemem. Diğerleri uyardı Mina'yı. Yeter ama Mina, inat etme artık. Ne olur makineye gülümseyiversen azıcık. İstemiyorum dedim anlasanıza. Gülümsemeyeceğim asla. Israr etmeyin, rahat bırakın beni. Ne olur bir fotoğrafta da gülümsemesem sanki. Kurbağa Eda olmaz dedi. Gülümseyerek bakacak, aile fotoğrafında güzel çıkacaksın. Rıza eline bir kuş tüyü aldı. Mina'yı gıdıklamaya başladı. Gıdı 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 gıdı. Mina kaçtı bir uçtan diğer uca. Şu balonların haline baksanıza. Hay Allah, biz ne yaptık? Ne diye Mina'yla inatlaştık? Gülümsemesi şart mıydı? Belki de ısrar etmeyin derken haklıydı. Sonunda anladınız değil mi? Bir inatçı diyebilmek için ikinci bir inatçı gerekli.